Anatomik saç kesimi diye bir şey çıktı son dönemlerde. Anatomik saç kesimi aslında sadece kuaförün hayal gücü. Yani bir kuaför on yılda eğitim alsa, eğer kendi hayal gücü saçı bir bütün gibi göremezse hiçbir zaman sonuç anatomik saç kesimi olarak çıkmaz. İsmim Vedat Küçük. yirmi iki yıldır meslek hayatımı sürdürüyorum. Benim aslında meslek hikayem çok farklı. Kuaförlükte hiçbir e, aslında bir aklımda öyle bir düşünce yoktu. Biz gelinlik atölyesi, konfeksiyon işleri yapıyoruz ailece. E tabii e, zor işler, bütün gün atölye, akşam sabah. E, bir gün bir kuaföre gitmiştim. Tutkusu çok hoşuma gitmişti. iki binli yıllarda o dönemki işte Alsancak Kıbrıs Şehitlerinde e, bir kuaför abimiz vardı, Mehmet Kaplan. E, o bu mesleğe beni birazcık daha bağlayan, sevdiren, e, şu mesleğe tutkumu sağlayan insandı zaten. Sonrasında bayan kuaförlüğüne belli bir süre sonrasında yedi yıl kadar yaptım. E tabii meslekteki asıl başlama sebebim şu. E, hayatta her insan e, mutlu olduğu işi yapmak ister. E tabii ki benim de e, hayal gücümü kullanabileceğim sanatsal olarak bu işi çok sevdiğim için en azından kendi başıma yaratıcılığımı kullanabildiğim ya da severek mutlu olduğum, daha keyif aldığım bu sektörü daha iyi noktalara getirmeye çalışmak için seçtiğim meslek dalı diyebilirim. Başarılı olmuş Kemal Mustafa, Orhan Çetiner, Nasyonel Kuaför, Ali Nizam Kuaför, Kuaför Adil, Kuaför Kemal, Alsancak'ta bunlar ismi tanınmış tabii ki duayen insanlar, Osman Çapan. Bunların yanında çalıştıktan sonra hem mesleki hem de maddi manevi başarıları gördüğümde bu mesleğe olan şevkim biraz daha arttı tabii ki. Çıraklık dönemlerimde en zor yaşadığım şey neydi? Kalabalık çalışmak. Kalabalık ortamda kendini göstermek daha zor oluyor. Bunun için tabii ki zaten yetenek yetmiyor. Birazcık da hırs gerekiyor. Çıraklık dönemlerimde bize sadece öğrenilen şeyin dışında yaratıcılığını, hayal gücünü kullanmayı öğrettiler. Zaten bizim sektörde şöyle bir şey var. Yani en büyük tavsiyem gençlere yaratıcı olsunlar, özgüvenli olsunlar. Sadece bir işi yapmak demek, kuaför olmak demek değildir. Yani saç, sakal kesmek ya da iyi bir saç yapmak değil. Bazen e, anatomik saç kesimi dediğimiz ya da kafaya göre ya da ne bileyim e, kişinin o kadar kuaför bu pazarın içinde kendini fark ettirmenin tek bir e, sonucu olabilir. Kendine güvenmek. Çünkü bir noktadan sonra siz robot gibi saç kesiyorsunuz ama yaratıcılık, hayal gücünü kullandığınızda bunları birazcık daha aşabiliyoruz.
Tamamıyla müşteri odaklı, hayal gücü, müşteriye ne sunabilirsiniz? Çünkü gelen insanlar çoğunlukla sadece kendi işlemini yaptırmaya geliyor. Kafasında bir aslında farklılık yok. Ne yaptırabilir ki? Saç, sakal. Tamamıyla küçük detaylar. Kendi tasarladığın, onun taşıyabileceği, onun kullanabileceği, her gün günlük rahat kullanabileceği bir saçı ona e, faydalarını ya da sonucunu aktarabilmek. Bu yüzden her zaman işimize tutkuyla bağlanmak e, bu işin en önemli şeyi. Müşteri benim çıkardığım saçı sürekli taşıyor. Bunun burada kendiniz oluyorsunuz. Yani bu işi nasıl tarif edebilirim? Aldığım zevk, ya ben kendimden geçiyorum diyebilirim. Çünkü bu, bu hayattaki en büyük keyfim diyebilirim. Yani faydalı olmak değil, sadece sevdiğin işi yapmak. En önemlisi zaten karşılamadır bizim işte. Çünkü insanlar buraya her psikolojide gelebiliyor. Bilemiyorsunuz. Bazen sorunlar olabilir, sıkıntısı olabilir. Bizim kuaför koltuğu evden daha rahattır. Çünkü her müşteri kuaförüyle iletişimi ya da taşıdığı saç sabah kalktığında, uyandığında, kendisine baktığında kendisini iyi hissettiren tek şey. Müşteriyi iyi analiz etmek gerekiyor. Müşterinin sınırına çok girmemek gerekiyor. Ee, herhangi bir şekilde rahatsız edici ya da konuşma, üslup, davranış müşteriyi kaçırabilir. Bu bir günlük değil, yıllar süren bir şey. Benim şimdi yirmi yıldır aile müşterilerim var. Ama halen daha çok samimi olamıyoruz. Neden? Çünkü sonuçta bir karşılığını, ücretini verdiği bir servis var. Bunun karşılığını alması için ilk gün geldiği gibi her gün, her seferinde geldiğinde aynı servis kalitesini, hatta bir tık daha iyisini alması gerekiyor. Levent Balım, yani YouTuber kendisi zaten. Ee, ben çok fazla oyunlardan anlamıyorum. Ee, sanırım LoL oynuyordu YouTube'da. Benim üç dört yıl gibi çok güzel anılarım oldu Levent'le. En komik anım YouTube'da çekim yapılıyor, canlı yayın yapıyormuş. Çünkü e, insanlar onu izlerken ona sanırım like mı atıyorlar artık çok anlamadığım için. Açıkmış canlı yayın. Oradan bana ücretlendirme için fikir sormuşlardı. Ben de orada gelen mesajlara cevap veremediğim için hakaret mesajlarına cevap yazacağım derken Levent beni engellemişti. O da çok güldüğümüz bir anımızdı. Levent Balım'la mavi, yeşil, yani çok değişik renkler yaptığımız da oldu. Selçuk Şahin. Selçuk'ta da bizim e, güzel anılarımız var. Bir pazar günü onun için salonu açtığımı bilirim. Bizim işin hayal gücünü ya da yaptığınız işi daha iyi yerlere getirmek ekip işi. Bu işi severek yapan insanlarla çalıştığınız zaman başarı ortaya çıkıyor.
Berberlikte ekipmanların güzel bir söz var bunun için. Alet çalışır, el övünür derler. Genelde bizim işte makas, makine çok önemli. Çünkü e, yaptığınız iş kadar değeri var. Çünkü iyi bir malzemeyle çıkan sonuç çok farklı oluyor. Yani iyi bir makas, iyi bir makine, iyi bir malzeme. Tabii ki bunların kullanımı da önemli. Bir makas e, rakam fiyatları şu an en düşük on beş binden başlıyor. Ha şimdi bin liraya da makas var ama makas ne işe yarıyor? Makas saçın kesimindeki bir hamleyi kestiğinizde tekrar aynı yerden kesemezsiniz. Bizim işte ne kadar çok saç kesiminde zaman geçerse sonuç o kadar kötü çıkar. Çünkü tamamıyla planlı olması gerekiyor, prensipli olması gerekiyor. Bir kesim zamanı var. Bunu ne kadar seri şekilde hallederseniz o kadar sonuç güzel çıkar. Ama ne kadar işin içinde çok uz- zaman geçirirseniz yaptığınız işten o kadar koparsınız. Anatomik saç kesimi diye bir şey çıktı son dönemlerde. Anatomik saç kesimi aslında sadece kuaförün hayal gücü. Yani bir kuaför on yılda eğitim alsa, eğer kendi hayal gücü saçı bir bütün gibi göremezse hiçbir zaman sonuç anatomik saç kesimi olarak çıkmaz. Misal veriyorum. Görsel geldi, fotoğrafla geldiniz, model istiyorum dediniz. Atıyorum saç çok canlıdır, yüz çok kemiklidir, gelen saç çok kabarıktır, çok dalgalıdır. Aynı saçı kesseniz bile o saç orada çıkmayacak. Bu iş tamamıyla anatomik saç kesimi kişinin kendi yeteneği ve tecrübeleriyle alakalıdır. Bir kuaförün hayal gücü ve yeteneği, donanımı yoksa, yeterli eğitimi yoksa anatomik saç kesimi zaten yapamaz. yedi yıl kadar erkek kuaförlüğünü yaptıktan sonra ben çok sıkılmıştım. Çünkü sadece yaptığım iş saç sakal kesmek. Ve ben bu hayatım boyunca bu işi yapmak istemiyorum dedim. Çünkü çok sıkıldım. Robottan başka bir şey değil. Sonra bırakıp bayan kuaförlüğüne başladım. Bana sağ olsun çok ustaların yanında gezdiğim için yani on tane farklı görselde saç kesen ya da mesleğini yapan insan tanıdım ben. İnanın hepsinin apayrı yetenekleri vardı. Birinin yaptığını diğeri yapamıyordu. Yani saçı gördüğüm noktada imzasını ismiyle yazarım şu an. Yani bizim işte gençlere en büyük benim tavsiyem tek işte iyi olsunlar, o işte en iyi olmaya çalışsınlar. Çünkü bu iş ben biliyorum dediğiniz gün, bu işte bugün ben de olsam biterim. Çünkü her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Hayal gücü de böyle bir şey zaten. Her gün kendine yeni bir şey katmak. Ben yirmi iki yıldır meslek hayatımdayım ama her gün müşteriye aldığımda aynı tutkuyla ben ne çıkartabilirim? Başka ne yapabilirim?